زرتك فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Kehf suresinde bahçe sahiplerinin kıssasını aktarıyorduk. Bahçe sahiplerinde bildiğimiz üzere iki kardeş vardı İsrailoğullarından müfessirlerin belirttiğine göre. Bu iki kişi, birisi iman etmiş, birisi Allah Azze ve Celle'ye yönelen, diğeri ise Allah Azze ve Celle'ye yönelmeyip dünyalık malların kendisine verilmesi sonucu kibirlenen, gururlanan, dünyalıkların kendisine ait olduğu gibi ahirette tekrar diriltilme olacak olur ise Allah Azze ve Celle'nin daha çok kendisine dünya ve içinde verdiklerinden fazlasını vereceğini söyleyen bir kişi vardı. Bu kişiye iman eden kimse Allah Azze ve Celle'ye iman etmesini, yönelmesini, Allah Azze ve Celle'nin kendisine bütün nimetleri verme gücüne sahip olduğunu bildirmiş. O kimse ise azgınlık etmiş ve diğer insanlardan kendisinin malca, evlatça, dünyalıklarca daha üstün olduğunu söylemişti. Ve o iman eden kişi de kendisine Allah Azze ve Celle diler ise senin elindeki bu malları alır diye belirtmişti. İşte Rabbimiz Azze ve Celle'nin o kişi üzerine buyurmuş olduğu 42, 43, 44. ayet-i kerimeleri inşallah okuyup anlamaya çalışacağız. Buradaki Rabbimizin buyurmuş olduğu vahiy, yaşayan biz insanlar için çok önemli olan buyruklardır. Bu buyrukları algılar, hayatımıza yansıtır isek Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı bir hayatı yaşayan kişilerden oluruz. Fakat bu emirler, bu vahiy bizim hayatımıza yansımaz ise yerhamükallah, biz zarar eden kişilerden oluruz. Rabbimiz Azze ve Celle bizi buyurmuş olduğu bu vahyin içeriğinden ibret alıp kendisine yönelen kişilerden olmayı nasip eylesin kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki 42. ayet-i kerimede Estağfirullah ve uhite bisemerih derken o inkarcı olan kişinin ürünleri ne oldu? Yok edildi. İman eden kimse Allah dilerse ürünlerin yok olur demişti ya, Allah Azze ve Celle de o kişinin ürünlerini ne yaptı? O gururlanması, kibirlenmesi sonucunda yok etti. فَأَسْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهَا عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا. Çardakları veya ekinleri veya ürünlerinin üzerine bir afetin gelip de yok olmuş durumda, yıkılmış olan bir halde gördüğünde o kişi ne yaptı? Onun üzüntüsüyle ellerini ovuşturmaya başladı. Dünyalıkların elimizden gittiği bir anda çaresizlik kalmış olduğumuz anki üzüntüyü gözümüzün önüne getirelim. O kişinin de ürünleri yerinden alınmış olduğunda ne yaptı? O kişi de hayıflandı, üzüldü ve bu üzüntüsünü ileride söyleyecek. Yani ayet-i kerimenin devamında Rabbimiz bize bildirecek. Ve yekulu ya leyteni lem üşrik bi rabbi ehada. Ah ne olaydı da Allah Azze ve Celle'ye, beni yaratana hiçbir şeyi Rabbime ortak koşmasaydım demeye başladı. Allah Azze ve Celle'ye ne yapmıştı o? Allah bana daha fazlasını verir. Çünkü benim evlatlarım çok. Ben bunları kazandım. Bunları hak ettim demesi sonucunda bu ürünlerin veya o ekinlerin veya kenarındaki hurma ağaçlıklarının veya o nehrin kendisine verildiğini söyleme halindeydi. Buradan anlamamız gerekli olan hususlar nelerdir? Müfessirlerimiz bize diyor ki onun bağı ne oldu? Tamamen Allah Azze ve Celle tarafından yok edildi. İsyanı kendisinin malının yok olmasına sebep oldu. Ekin ve meyveleri harap edildi. Kafir malının emeğinin karşılığında verildiğini düşünüyordu ve bundan dolayı da yok olunca ne yaptı? Kendisinden gelmiş gibi ellerini ovuşturmaya başladı, üzüntüsünü dile getirdi. Kurtubi Rahimullah ise kardeşlerim bu konuda şöyle bir açıklama yapar. Duyduğunda pişmanlıktan ellerinin birini diğerinin üstüne vurmaya başlaması pişman olması sebebiyledir. O kişi yaptıklarından dolayı bir pişmanlık sergiledi ve o pişman olduğunu bu şekilde gösteriyordu. Çünkü pişman olan herkes bu şekilde yapar. Yapacak herhangi bir fiiliyatın olmadığını algılar. Enkaz haline onun ürünleri geldi. Çardaklar, duvarlar her biri üzerine yıkıldı ve ürünlerinden hiçbir şey alamadı, alamaz oldu. Harap olup gitti onun ürünleri. Kendisi de ne oldu? Alimlerin, müfessirlerin söylediğine göre inkar edenlerden olduğu durumu bize belirtiliyor. Bu olaydan sonra Allah Azze ve Celle kendisine tekrar tövbe imkanı sağlayıp da tövbe edenlerden oldu ise o kısmını ben bilmiyorum. Fakat açıklanan bazı müfessirler bu kimsenin kafir olduğunu belirtiyorlar. O Allah Azze ve Celle'ye ortak koştuğundan dolayı pişman olmuş. Keşke bana verilmiş olan nimetlere nankörlük etmeseydim. Elimizde bulunan nimetleri bizler düşünelim. Allah Azze ve Celle bize Altımızdaki arabayı vermeyebilirdi. Oturmuş olduğumuz evin içerisindeki eşyaları vermeyebilirdi. Evi olanların evini vermeyebilirdi. Çocuğu olanların çocuğunu vermeyebilirdi veya işi olanların iş imkanını kendilerine vermeyebilirdi. Dünyada bununla birlikte Allah Azze ve Celle'nin en yüce göstermiş olduğu ve bize sunmuş olduğu nimet nedir? Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmama nimetidir. Allah Azze ve Celle eğer kendisine ortak koşanlardan kılmış olsaydı işte bu kişinin durumuna düşen bir halimiz olurdu. Rabbim Azze ve Celle bizi kendisine ortak koşanlardan eylemesin. Ne var ki pişmanlığının fayda vermeyeceği bir zamanda o ne olmuştu? Pişman olmuştu. Allahü Teala bize şöyle buyuruyor kardeşlerim. Nitekim ürünleri onun ne oldu? Yok edildi. İbn Kesir Rahimullah onun ürünlerinin yok edildiğini bildiriyor. Mallarının ve ailesinin kendisine hiçbir fayda vermediği veya kastedilen bu kafirin başına anılan akibetin gelmiş olmasıdır. Benim ürünlerim kesinlikle yok olmaz deme durumundaydı. Fakat onun kesinlikle belirtmiş olduğu durumu Kehf suresinin içerisinde de Ashab-ı Kehf'in anlatımında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah kelimesini kullanmaması gibi. Yani Allah Azze ve Celle'ye yönelmemesi sonucu Allah Subhanehu ve Teala onun ürünlerini ne yaptı? Yok etti. Nitekim daha önce mümin olan kişi onun gururlanıp da kibirlenmesi sonucu sana bu kadar nimetleri veren Allah'a ortak koşma, o dilerse senin nimetlerini elinden alır diye ne yapmıştı? Uyarmıştı. Sarf ettiği emeğe içi yanarak o kişi ne yapıyordu? Avuçlarını ovuşturuyordu. Katade Rahimullah ise şöyle bir açıklama yapar kardeşlerim bu ayet hakkında. Kaybolup giden malları için onun içi ne olmuştu? Yanmıştı. Üzgün ve hüzün dolu olarak o avuçlarını birbirine sürüyor ve ovuşturuyordu. Çaresizlik içerisinde idi. Diyordu ki ne olaydım? Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmasaydım. Allah'tan başka o kimseye yardım edecek bir kişi de bir güç de bir kuvvet de bulunmuyordu. Ne akrabası, ne çocukları, ne de onun övündüğü, gururlandığı veya nefis olarak nefsinden kazandığını söylenmiş olduğu hiçbir hal kendisine fayda vermedi. Üstünlük tasladığı güçlerin hiçbirisi onun yanında olmadı. Çünkü Allah Azze ve Celle diledi mi bir şeyi bize verme gücüne sahiptir. Dilediği zaman da bir şeyi bizim elimizden alma gücüne sahiptir. Rabbim Azze ve Celle hiçbir şeyi kendisine ortak koşanlardan eylemesin kardeşlerim her birimize. Ve 43. ayet-i kerimede de Rabbimiz Azze ve Celle devam ediyor.
Ve lem tekun lehu fiyetun yansurunehu min dunillah. Allah'tan başka kendisine yardım edecek bir topluluğu da onun olmadı. Ve mâ kâne muntesira, kendi kendisini de o ne yapamadı? Kurtaramadı. İşte ona yardım edecek, o felaketi başından savacak bir topluluk yoktu. Kendi kendine de Allah'ın intikamından kendisini koruyacak, kendisinin gücü de bulunmuyordu. Bugün dünya devletleri Allah Azze ve Celle'ye yönelen, Rabbimizin emirlerini yerine getirmeye çalışan veya kendilerine Müslümanım diyen ülkelere ne yapmaktalar? Zulmetmekteler. Onlara Allah Azze ve Celle bir afet, bir bela verdiği zaman o afeti ve belayı gidermeye bunların da gücü yetmeyecektir. Bizlere de Allah Azze ve Celle kendi nankörlüklerimiz sebebiyle, yani ferdi olarak veya umumi olarak, büyük güç olarak bulunan her bir otoriteye Allah Azze ve Celle dilerse ne yapabilir? Ceza verebilir. Fakat El Halim ismi gereğince Rabbimiz Azze ve Celle bize müsaade ediyor. Bildirmiş olduğu bu ayetleri anlayıp içeriğini hayatımıza yansıtmak için bize fırsat veriyor. Rabbim Azze ve Celle fırsatları değerlendiren kimselerden eylesin. Kendileri ile iftihar ettiği ve üstünlük tasladığı onun yakınları veya nefsinin gururu, çocukları da ona ne yapmadı? Hiçbir fayda vermedi. Kendi başına gelen o azabı da ne yapamadı? Savamadı. Allah'tan başka ona yardım edecek bir adamı yoktu. Allah'ın karşısına dikilip de onu kurtaracak bir güç var mıydı? Yoktu. Kendisini kurtarabilecek bir gücü var mıydı? O da yoktu. İşte burada kudret ve hakimiyetin sadece Allah Azze ve Celle'ye ait olduğu anlaşılmaktadır. Kudret ve hakimiyet tamamen kimin elindedir? Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Bu ayet hakkında Kurra farklı okumuş ve kimisi bu ayetin kendi kendini kurtaramadığı, işte lafzının burada şu açıklamaya geldiğini belirtmektedir. Yani Allah Azze ve Celle'nin azabını hak ettikleri o yerde onu kurtaracak ve koruyacak kimse yoktu diye okumuşlar. Kimisi de kudret, hakimiyet yalnızca hak olan Allah'ındır diye ne yapmışlardır? Gelecek manada okumuşlardır. Bir kısım müfessirler veya kurra da şöyle okumuştur kardeşlerim. Şu manaya gelecek şekilde. Kendi kendini de kurtaramadı kavlinde durmakta ve işte burada kudret ve hakimiyet yalnız tek olan Allah'ındır. Yaşamış olduğumuz bu zamanda kudret ve hakimiyet insanlar tarafından kime veriliyor? Allah Azze ve Celle'ye mi?
Allah Azze ve Celle'ye asi olan, Allah Azze ve Celle'nin kitabındaki emirleri terk eden, bu kitabın dışındaki hükümler ile insanları yönetmeye çalışanlara mı veriliyor? Bugün iktidar sahiplerini her şeyden üstün görenler işte Allah Azze ve Celle'ye ortak koşma halinde olmaktadırlar kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizi kudret ve hakimiyetinde sadece kendisini kabul edenlerden eylesin. Ve 44. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle Hünalikel velâyetu lillahil hak. İşte o durumda velilik, koruyuculuk yalnızca kimindir? Allah Azze ve Celle'nindir. Allah'a mahsustur. Allah Azze ve Celle'den başkasına mahsus değildir. Allah Azze ve Celle veliliği yani dostluğu üzerine almıştır. Hüve hayrun sevabe, onun vereceği sevap ise daha hayırlıdır ve hayrun ukba, sonuçta daha hayırlıdır. Ayeti üzerinde ise bu makam ve bu halde yardım sadece kime ait? Allah Azze ve Celle'ye ait. Hiç kimse onun yapmış olduğu yardımı bize yapamaz. Allah Azze ve Celle bu konuda birçok ayet-i kerime buyurmaktadır Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim. Dostlarına yardım edecek gerçek dost kimdir? Buradaki geçen veli kelimesi dost manasındandır. Biz Allah Azze ve Celle'yi kendimize yakın hisseder, onu dost edinirsek, Allah Azze ve Celle'yi dost edinirsek Allah Azze ve Celle de bizim dostumuz olur. Allah dünyada da ahirette de kendisine iman edenler için en iyi karşılığı verendir. Allah Azze ve Celle'den başka bize güzel ödül ve mükafat verecek yoktur. Kendisine güvenip ümit bağlayanlar için, kendisine güvenip de ümit bağlayanlar için en güzel sonucu Allah Azze ve Celle verir. Allah Azze ve Celle'den başkası veremez. Bu ayet hakkında şöyle bir açıklama da yapılabilir kardeşlerim. Müfessirler bize belirtmişlerdir. Mümin, kafir, herkes orada Allah Azze ve Celle'ye ve azabı geldiği zaman Allah'ın dostluğuna veya Allah Azze ve Celle'nin emirlerine boyun eğmeye dönerek anlaşılabilir. Yani üzerimize bir afet, bir musibet geldiği zaman o musibetin ve afetin sadece Allah Azze ve Celle tarafından bize verildiğini biz ne yapıyoruz? Anlıyoruz, idrak ediyoruz. Tıpkı Mü'min suresinde, Gafir suresinde yani 40. surenin 84. ayetinde Allah Azze ve Celle'nin bize şöyle buyurduğu gibi. Onlar bizim azabımızı görünce dediler ki tek başına Allah'a iman ettik. Yani ona ait olan isim, sıfat ve fiillerin sadece kendisine ait olduğunu kabul ettik ve ona ortaklar saydığımız şeylerin hepsini inkar ettik.
Firavundan da bize haber verilerek, yani Musa Aleyhisselam'ı ne yapmıştı? İnkar etmiş, reddetmiş, iman edenleri kovalamış. Musa Aleyhisselam denize girdiği zaman o da arkasından ordusuyla denize yönelince su üzerine düştüğünde o da şöyle söylemişti. İsrail oğullarının iman ettiğinden başka ilah olmadığına ne yapıyorum? İnanıyorum. Artık ben de teslim olanlardanım, Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi inandın? Daha önce baş kaldırmış ve bozgunculardan olmuştun. Yunus suresi 90 ve 91. ayet-i kerimede. Bazıları kardeşlerim buradaki mananın, hükmün yalnız Allah Azze ve Celle'ye ait olduğunu ne yaparlar? Bize belirtirler. Ayrıca bazıları da burada mananın bugün hüküm Rahman olan hakkındır. O gün kafirler için çok zorlu bir gün oldu. Furkan suresi 26. ayetin açıklamasına geldiğini ne yaparlar? Belirtirler. Yani velayetin kelime olarak sıfatının merfu olarak geldiğini belirtirler bu ayette olduğu gibi. Bazıları da kelimenin sonundaki geçen kafi kesresini bir şekilde değişik okumuşlar ve onun Allah Azze ve Celle'nin sıfatı olduğunu ne yapmışlardır? Belirtmişlerdir. Allah Azze ve Celle'nin sıfatıdır demiştir. En'am suresi 62. ayet-i kerimede olduğu gibi Rabbimiz Azze ve Celle En'am suresi 62. ayet-i kerimede de şöyle buyurur. Sonra onlar gerek Mevlaları olan Allah'a döndürülürler. Dikkat edin, hüküm kimindir? Allah'ındır, O'nundur ve o hesap görenlerin en süratlisidir. Bunun için Allahü Teala mükafatlandırmak, ödüllendirmek bakımından en hayırlı olan, neticelendirme bakımından da en hayırlı olandır buyuruyor. O Allah Azze ve Celle yapılan amellerin sevabını ne yapar? Kat kat verir ve Allah Azze ve Celle hayır, salih amel işleyenleri de över. Onların da neticelerinin kurtuluşa erenler olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bize belirtir. Rabbim Azze ve Celle övüp yücelttiği, salih ameller işlediği kullarından olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Azze ve Celle inkar edenin nefsine uyduğu gibi bizi nefsine uyanlardan eylemesin. Allah Azze ve Celle verdiği nimetlere hamd edip şükredip kendisini razı etmek için o nimetleri kullananlardan kılsın her birimizi kardeşlerim. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin her biri bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.